Ya Rabbel Alemin, Zat-ı ilahine iman ederek Habib-i Edibin Muhammed Mustafa ümmet olarak
Manisa Ülkü Ocakları on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda Halil Esendağ ve Selçuk Dıracı'nın vefatının otuz dokuzuncu yıl dönümünde lokma hayrı düzenledi. Lokma hayrına Manisa Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Nazmi Akçay, Ülkü Ocakları Yönetimi üyeleri, Ülkü Ocakları İlçe Başkanları, M H P M Y K üyesi Mehmet Ödevli, M H P Manisa İl Başkanı Ömer Baysal, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Yönetimi, Şehzadeler Belediyesi Başkan Yardımcıları ve vatandaşlar katıldı. Manisa Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Nazmi Akçay, Junta rejimine karşı idam edilen Halil Esendağ ve Selçuk Dıracı'nın anısını nesilden nesile aktarmak istediklerini söyledi.
Kanlarıyla yazmış olduğu bu efsane abidiyeti şahsiyetlerini dilimiz döndüğünce anlatmaya devam edeceğiz. Bu ilahi kelimetullah davasıdır. Onlar ülkü uğruna, vatan, millet, devlet uğruna, bayrağı uğruna kanlarını kırpmadan şehadete yürümüştür ve özellikle ülkücü harekette Halil Esendağ ve Selçuk Dıracık çok farklıdır. Çünkü onlar e, idam edilmiştir. E, Junta rejimine karşı, Kenan Evren rejimine karşı idam edilmiştir. Onların bu destansı hikayeleri inşallah nesilden nesile aktarılacak. Biz de Ülkü Ocakları olarak elimizden geldiği gayreti her zaman göstereceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanı Ömer Baysal da şu ifadeleri kullandı.
Dar ağacına giderken, şehit edilirken dahi cellatlarına hakkını helal et diyebilen şehitlerimizdir bizim. Ruhları şad olsun.
M H P M Y K üyesi Mehmet Ödevli ise biz onları unutmadık, unutmayacağız dedi.
Her yıl aynı acı, aynı e, üzüntü yaşanmakta. Fakat onların bıraktığı miras, onların yoluna can verdiği dava bugün hala ayakta. Bugün kardeşlerimiz hala aynı mücadelenin peşindeler. Ee, biz onları unutmadık, unutmayacağız. Bugün onları yad etmek için, ruhlarına birer Fatiha okumak için burada toplanmış bulunuyoruz. Onlara minnettarız. Onlar gibi beş bin şehidimiz var. Allah hepsinden razı olsun.
Yapılan lokma hayrında Halil Esendağ ve Selçuk Dıracı anısına dualar edildi.
bizlere düşmanlık etmek isteyenlerin hepsini kahru perişan eyle, düzenlerini boz ya.
Duanın ardından Manisa Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Nazmi Akçay bir anma konuşması yaptı.
Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Şehadeti yıl dönümünde tekrar saygı, rahmet ve özlemle anıyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Ülkü Ocakları'nın lokma hayrının ardından Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanlığı tarafından Yunus Emre İlçesi Ortaköy Mahallesi'nde bir istişare toplantısı düzenlendi.
M H P Manisa İl Başkanı Ömer Baysal öncülüğünde gerçekleştirilen istişare toplantısına M H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, M H P M Y K üyeleri Ali Uçak ve Mehmet Ödevli, Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, Selendi Belediye Başkanı Nurullah Savaş, Kula Belediye Başkanı Hüseyin Tosun, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanları ve ilçe teşkilatlarının üyeleri, Manisa Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Nazmi Akçay ve meclis üyeleri katıldı. Gündeme ilişkin konuların görüşüldüğü toplantıların ilçe ilçe devam edeceği belirtildi ve birlik beraberlik vurgusu yapıldı.
Bilindiği üzere Manisa Milliyetçi Hareket Partisi'nin kalesidir. Ee, biz iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte yapılacak olan seçimlerin startını bu istişare toplantımızla beraber e, vereceğiz inşallah. Milliyetçi Hareket Partisi Manisa teşkilatlarının bir e, gücü olacaktır. Daha sonra Manisa'mızın bir gücü olacaktır. Çünkü e, hangi siyasi parti olursa olsun Manisalı olmak, e, Manisa için hizmet etmek öncelikle amacımız olması gerektiğini düşünüyorum.
Start vermek durumundayız. Ee, bir yerden yola başlanmak durumunda. Biz bu startı aldık. Seçim çalışmalarımıza başladık diyebiliriz. Ee, tabii ilk önce içimizde bütünlüğü, birliği sağlayıp ondan sonra yola çıkmak en önemli şey. Bizim Manisa Büyükşehir Belediye'miz de e, örnek olacak şekilde e, bunu Türkiye genelinde bu hizmeti vermek durumunda. Genel merkez nezdinde de e, Manisa'mızın yeri çok farklıdır. Manisa'ya çok değer veriyorlar. İttifakın kuvvetli illerinden biridir Manisa. E, belediye çalışmalarıyla, teşkilat çalışmalarıyla birlikte e, bunu tekrar bir dahaki seçimde e, sağlamak istiyoruz.
Gerek parti içindeki, gerek Manisa'mız için, gerek ülkemiz için neler yapılabilir? Nasıl bir birlik beraberlikteki doğacak olan faydalar burada konuşularak daha güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Bu tür toplantıları da il başkanımız tarafından daha sık, sık bir şekilde geçen yapmış olduğumuz toplantılarda öyle bir karar almıştık. Daha sık yapılacak. Bugünkü toplantıda hem ocaklarımız, hem ilçe teşkilatlarımız, hem belediye başkanlarımızın hep beraber olması çok güzel bir şey. Birlik beraberliğin bir göstergesi bu.
E, neler yapılabilecek, neler planlanabilir, onlar yapılır. Bir de Türkiye'den, Ankara'dan geldiklerinde genel merkezden getirdikleri bilgileri hem ilçe başkanlarıyla hem de bizlerle paylaşıyorlar. Hayırları vesile olması dileğiyle biz yemeğe katıldık. Böyle toplantılar her zaman hem partiye hem Manisa'mıza hem ülkemize faydalı olur düşüncesindeyim. Milliyetçi Hareket Partisi ödün vermez. Geçenlerde son genel başkanımızın son toplantısında da sizler de duydunuz. Yani bunu rahmetli eski liderimiz Alparslan Türkeş'ten de duyduğumuz, mesela Mustafa Kemal Atatürk konusunda kesinlikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin taviz vereceği bir konu yoktur.
Bizim gerçekten teşkilatımızın içerisinde birlik ve beraberlik e, en üst seviyeye ulaşan bir partiyiz, bir teşkilatız. Diri bir teşkilatız. Her zaman olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Camia diri bir teşkilat. on yedi tane ilçemizin ilçe başkanları, ocak başkanları ve bizlerle istişaresi en azından hedeflerin belirlenmesi anlamında da çok keyifli bir toplantı.
İstişareler toplantısı. Şimdi açıkçası şu pandemi döneminde hepimiz özlemişiz bu toplantıları, birbirimizi görmeyi, birbirimizle beraber işte istişareler yapmayı. Sıkıntılarımız, eksiklerimiz, birbirimizle rahat istişare yapamamamızdan kaynaklı pandemi ister istemez bazı planlarımızı, projelerimizi, beklentilerimizi öteledi. Ama şimdiden sonra inşallah o kaybetmiş olduğumuz bir, bir buçuk senelik zaman dilimini istişarelerle, il yönetimimizde, ilçe yönetimlerimizle, efendim milletvekillerimizle, büyüklerimizle beraber işte ilgili meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber aşmaya çalışacağız.
Bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Bugün burada Milliyetçi Ülkücü Hareket'in her kademesinde görev alan değerli ilçe ocak başkanlarımız, ilçe parti başkanlarımız, grup başkan vekilimiz, M Y K üyelerimiz ve il başkanlarımızın katılımıyla Birlik Beraberlik Gecesi'nde buluşuyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliğini nasıl biz burada daha iyi ileriye götürürüz diye bir istişare yapacağız. Bu bizim toyumuz, bu tarz etkinlikler, faaliyetler arkadaşlarımızın birlik beraberliği için, kaynaşması için de çok verimli oluyor. Tüm kadrolarımızın koordineli bir şekilde çalışarak genel merkezimizin de bu dikkatini çekmesi açısından e, M Y K üyelerimizi Sayın Liderimiz Devlet Bahçeli Manisa'mıza armağan etmiştir. Onlarla birlikte inşallah daha da güçleneceğiz.
Birlik ve beraberliği sağlamak adına işte ilçe belediye başkanlarımız, M Y K üyelerimiz, milletvekilimiz, tüm ilçe başkanlarımız ve ocak başkanlarımızla birlikte böyle bir yemek gerçekleştiriyoruz. İki tane M Y K üyemizin olması Manisa'ya çok büyük bir renk katacak diye düşünüyorum. Hem teşkilatlarımız adına hem de e, seçmenlerimiz adına ve milletimiz adına Manisa'da çok büyük bir işler, çok büyük işler yapacağımıza, çok büyük faydaları olacağına inanıyorum. Hem teşkilatsal anlamda hem de hizmet anlamında. Yani M Y K demek gücümüze güç katmak demek oldu biraz Manisa'da.